Bak bakayım bana.
Pardon.
Hayatımın fotoğrafını çekiyorum ha.
Hayatımın burasını çek.
Uğraşma.
İndirin de bir altı arasın bari.
Evet.
Çok seni çekelim.
Hasan Dağı'nda e, güneş doğuyor arkadaşlar. Manzara muhteşem.
Bir saat fazla yürüdük galiba.
Evet.
Çıkış inişi sürürsek
Hasan Dağı'nda zirveye varmak üzereyiz. Evet, karşıda Erciyes. Arka planda gördüğünüz Erciyes. Ve gördüğünüz gibi dağcılar, dinlenen dağcılar. Dağcılar dinleniyor. Bu da Bulut Denizi görüyorsunuz. Hasan Dağı'ndan Bulut Denizimiz.
almak zor oluyor dostum sorumluluğunu.
Evet. Harika bir manzara var.
Hazır mısın? Dön bakayım şu güneşe doğru dostum. Tüh be, geç kalmışsın. Biraz daha şeye gel.
Olsun.
Oha.
Sessiz mi çekiyorum?
Oo, vay canına.
Tamam, güzel.
Harika.
Bak güneş
Süper ya.
Bir şey olmaz.
arkada daha. Bir daha.
Evet.
Arkadan bir de şey yaptım.
Çok güzel ya.
Bir de
İşte bunun için geliyorum buraya.
tamam, bir tane daha. Beğenmediğini silersin.
Evet.
Yok. Çıkabilirsin buradan sıkı. Önce sağlam al. Bundan emin ol, ondan sonra.
Ve
Sen de.
bendeniz selamlar. Evet, Hasan Dağı'ndayız. Gün doğdu. Zirveye varmak üzereyiz. iki yüz metre kaldı.
Zirveye yüksel.
Evet. Muhteşem. Vay.
Bakalım. Önden giden arkadaşlar değil mi? Bizimkiler mi bunlar? Yukarıdakiler. Sizin grup mu bunlar?
Evet, daha çıkan dağcılar. Evet, görüyorsunuz. Dağcılar çıkıyor. Ve en arka planda Hasan Dağı. En arkada. Buradan daha tam görünmüyor ama ee, yaklaşık bir saat sonra varız sanırım.
Dağcılık dolu yani.
Evet.
Epey bir kamp kurduk orada ama. Her sene bir uğraşıyoruz orada.
Zonguldak'ta.